Arkadaşlar, arkadaşım videoyu bozdu. Çok özür dilerim ondan da. Yine aynısını yapalım biz. Pardon, yanlışlıkla düştü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi mekik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi geliyoruz buna. Bunu birkaç defa yapın evinizde. Ben YouTube'a yayınlıyorum şu an. Bunu YouTuber'ım, pardon.
Babam bu akşam sen de kalacaksın. Adamın can garantisi var.
Şimdi buraya bu yumruğu görüyorsunuz, buraya vuruyorsunuz. Birkaç yere vurun bu yaya. Tekme de adı. Benim elim acıdır. Şuraya bakın. Uf. Oy, fena elim acıyor söyleyeyim. En sert gücümle vurayım mı? Şuraya bakın, kızardı. Lan çok acıdı. Arkadaşlar çok acıdı. Çok sert vurdu. Bakın. Oğlum izi kalmış.
Borcumu ödemiyorum. Kredi çekiyorum ben.
Arkadaşlar kamerayı babama vereceğim. Baba gel.
Veririm adamın borcunu.
Gel. Ya baba gel ya, yarım saattir bekledim. Hayır sen anlamazsın. Anlamazsın. Baba hadi gel. Allah Allah.
Evet, bana hesapları.
Tam sen gel. Baba gelmiyorsan Bibi'yi çağırırım. Bibi gel. Ya baba gelmeyeceğim.
Baksana şuna ya.
Ya video çektirecek ya.
Ya çek ya, şunu tut. Sana doğru tutun. Şunu şuraya
Yarın oraya gidelim.
Öğretiyorum burada.
Dur.
Spor şeyini öğretiyorum.
Dur babuş.
Bak sakın durdurayım deme.
Kamerayı çevireceğim. Nasıl çevireceğim?
Hayır. Öyle.
Böyle mi?
Burada birkaç saniye bekleyin.
Vay. Şöyle bakalım.
Birkaç saniye burada asılı durun.
Çok iyisin.
3 taksit borcum var.
Kaç saniye durdum acaba? Ah. Yine sonra birkaç saniye yine yapın. Varsa. Şaka. Mekik çekmeye çalışacağım. İç çekilmek hiç zor arkadaşlar. Siz yapabiliyorsunuz, yapın. Ben çok mahvoldum. Azıcık daha yapacağım ben. 1, 2, 3.
Bana 1650 lira para verecek. Kadınla
Çok
O zaman ben
Tamam, yeter.
benim içimden geldi.
Yorul. Hayır.